Herkese selamlar. FX Expansion YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 15 Şubat 2022 günlerden Salı. Bugün ons altın ve petrolde bir analizimiz olacak. Ons altında biz geçen hafta bir video çekmiştik. FX Expansion YouTube kanalımızda videomuz mevcut. Özellikle Şubat ayının ons altın için daha pozitif, daha verimli geçeceği noktasında bir analizimiz vardı. Biz bu analizi yaptığımızda fiyat 1810, 1815 bandındaydı ve maksimum fiyat bugün itibariyle 1875 dolara kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu da bizim analizimizin başarılı olduğu anlamına gelir. Ciddi bir dolar farkı var çünkü. Yani 1815-1875, yani arada 50-60 dolarlık bir fark var. Bu da ciddi bir rakam, takdir edersiniz ki ons altın için iyi bir marj. Özellikle biz bu analizi yaptığımızda kesinlikle herhangi bir haber kaynaklı temel analiz vesaire yoktu. Yani Rusya ve Ukrayna arasında herhangi bir savaş olacağı haberi vesaire yoktu. Bir takım söylentiler vardı ama çok üstü kapalıydı. Yani net bir şey yoktu. Bilindiği üzere geçtiğimiz hafta Cuma günü tam seans, hafta sonu seans kapanışına girerken, yani haftanın son işlem gününde, Cuma gününde Amerika akşam saatlerinde bir haber Beyaz Saray'dan açıklandı ve Rusya'nın hafta sonunda Ukrayna'ya havadan bir saldırı gerçekleştirebilir diye böyle bir haber ortaya attı ve fiyat ons altın tabii bunu değerlendirdi. Yani pozitif anlamda yatırımcılar alıcı noktasına kaydı ve 1825-1830 dolar bandındayken Cuma akşamı hızlı bir şekilde 1862-1863 bölgelerine kadar ons altında bir yükseliş gerçekleşti. Daha sonra hafta sonu Putin tarafından, yani Rusya tarafından yapılan açıklamalarda yani çok fazla hani böyle bir şeyin olmadığını, yani bir savaş olma ihtimalinin olduğunu, yalnız burada Ukrayna'nın tarafını özellikle Putin seçmesini istiyor. Yani eğer NATO'ya vesaire gibi geçme gibi bir durumu olursa bize savaş açmış olur vesaire falan gibi bir açıklamaları, demeçleri oldu. Benim kendi kanaatim, Putin çok fazla açıkçası hani savaşma taraftarı değil gibi geliyor bana. Daha itidal üzerine ilerliyor sanırım. Yani ben öyle hissettim demeçlerinden, konuşmalarından. Bakalım zaman ne gösterecek. Yani böyle bir durum oluşursa tabii bu ons altın açısından pozitif bir hareket olur ve ons altında yükseliş yönlü hareketler devam eder. Bu işin temel kısmı, temel analizi, yani haber kaynaklı için magazin kısmı <laughs> diyebiliriz. Şimdi biz realiteye geleceğiz, yani fiyatlara geleceğiz. Bu arada teknik analizin esprisi, yani önemi de burada ortaya çıkıyor. Yani bir haber kaynaklı bir şeye bizim ulaşmamız, hani küçük yatırımcı olarak vesaire, hani bu çok ütopik olur. Hani böyle bir şey yok. Siz bu haberin yayılmadan, yani piyasaya düşmeden önce size ulaşması mümkün değil. Yani bize küçük yatırımcılara ulaşması mümkün değil. Tabii buna ulaşanlar var. Büyük <clears throat> fon yöneticileri vesaire falan. Teknik analiz bizim burada işimize yarıyor. Yani haber düşmeden önce teknik olarak fiyat bize bir şeylerin olacağını, bir hareketin başlayacağını vesaire aslında bir sinyalini veriyor. Daha sonra haberle birlikte veya haberden birkaç dakika önce büyük yatırımcılar pozisyonlarını aldığında teknik analiz bize o anlamda yardımcı oluyor ve biz onlarla beraber pozisyona iştirak etmiş oluyoruz. Yani teknik analiz önemli diyebilirim. Burada ons altında <clears throat> özellikle dediğim gibi yani 1875 bölgesi şu an için önemli bir direnç noktası. Yani şu bölge bizim için <clears throat> şu an ilk direnç noktamız diyebilirim. An itibariyle fiyat ya 1875 dolara ulaştı, daha sonra bir miktar satıcıyla karşılaştı direnç bölgesinden. An itibariyle 1855 dolarda diyebilirim. Fiyat bu bölgeyi aşması durumunda yukarıda şuradaki bölge bizim için önemli olacak. Yani ben eğer Rusya tarafından bu Ukrayna muhabbetinde çok ciddi sert açıklamalar gelmezse ons altında peyderpey yukarı yönlü ilerleyeceğini düşünüyorum. Yani aşağıya da düşecek, düzeltme hareketlerini de yapacak vesaire. Hani bir anda böyle yukarıya 2000 dolarlar vesaire falan öyle bir durumun oluşacağını çok fazla zannetmiyorum. Yukarı yönlü ihtimali yüksek. Böyle bir potansiyel var. Fakat dediğim gibi yani biraz daha peyderpey ilerleyecek. Dinlene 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 gidecek diyebilirim. İlk etapta dediğim gibi 1875 dolar yukarıda bizim direnç bölgemiz. İkinci bölgemiz 1910 dolar bölgeleri ve asıl önemli olan seviye 1960 dolar bölgeleri. Şu an 1960 dolar bölgelerine biraz uzağız ama özellikle bu 1960 dolar bölgesinin üzeri de çok fazla fiyat hızlı hareket edebilir. Tabi burada 1960 doların üzerinde vesaire falan çok daha Nasıl söyleyeyim? Yani haber kaynaklı, yani örnek veriyorum. Ancak böyle bir savaş olduğu takdirde bu 1960 dolar bölgeleri hızlı bir şekilde kırılıp 2000 lira merhaba diyebilir vesaire falan ons altın. Ya şu an için böyle bir durum açıkçası bence yok. 1875 dolar bölgeleri kısa vadede takip edilmeli. Yukarıda 1875 doların üzerinde 1875 doların üzerinde 1910 bölgeleri, 1900 bölgeleri bizim ilk etaptaki direnç bölgemiz olacaktır. Ons altın tarafında durum bu. Geri çekilmeler de şöyle kısa vadeli seans içi hareketlerine baktığımızda hani geri çekilmeler long yönlü, alış yönlü değerlendirilebilir mi diye şöyle bir bakalım. H1 grafiklerinde. Yani şu anki seviyesi, yani 1855 dolar bölgesi de önemli. Burada küçük bir destek bölgesi diyebilirim şu bölge. Buralardan fiyat <clears throat> tepkiler almaya çalışıyor yukarı yönlü. Ama buranın aşağısında bir hareket gerçekleşirse, 1855 doların aşağısında bir hareket gerçekleşirse fiyat tekrar bu kanal hareketini, yani H1 grafiklerde çizmiş olduğumuz kanal hareketinin içine girebilir. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Bu da bizi fiyat seviyesi olarak 1835-1840 dolar bölgelerine kadar götürebilir. Kısa vadeli bir düşüş ons altında gerçekleşebilir. Petrol tarafına bakalım. Petrolde biliyorsunuz çok fazla bir rally yaşandı. Özellikle <clears throat> buradaki şu bölge, yani buradaki direnç bölgesi kırılınca fiyatta rakam seviyesi olarak hemen söyleyeyim. 86 dolar diyebiliriz yuvarlak. Bu bölge özellikle kırılınca burada yukarı yönlü hareket gerçekleşti. Bir miktar pullback, düzeltme hareketi ve daha sonra fiyat bu direnç bölgesinin üzerinde çok ciddi anlamda bir yükseliş gerçekleştirdi. Bizim de burada birkaç tane kademeli olarak işlemlerimiz var. Çok küçük lotlarla 0.01 aslında deneme işlemleri diyebilirim. Yani hep piyasa bizi test etmeyecek yani. Biz de arada piyasayı test edelim, nabız yoklayalım vesaire falan. Buradaki birkaç işlemimiz artıda olan var, ekside olan var. Çok önemli değil, 0.01 lotluk olduğu için dediğim gibi yani tamamen deneme amaçlı, piyasayı yoklama amaçlı, nabız yoklama dediğimiz olayı gerçekleştirdik. <clears throat> Burada petrolde aşağı yönlü hareketleri ben bekliyorum. Yani Hangi bölgeye kadar? Özellikle aşağıda 91 dolar bölgesi bizim ilk etaptaki direnç, destek bölgemiz diyebilirim. Yani 90-91 dolar bölgeleri artık özellikle 90 dolar bölgeleri artık psikolojik bir seviye oldu diyebilirim. Oralara kadar geri çekilmeler, düzeltme hareketleri gerçekleşebilir. Ondan sonraki hareketler önemli. Özellikle burada indikatörümüzde Evsam osilatör indikatörüne baktığımızda burada ki uyuşmazlığı da görebiliyoruz. Yani fiyatta burada görüldüğü üzere fiyatta ciddi anlamda bir yükseliş gerçekleşirken Evsam osilatörde nötr dediğimiz, yani negatif uyuşmazlık anlamına gelen nötr diyebiliriz, bir uyuşmazlık söz konusu. Bu da bize fiyatlarda bir kısa vadeli dönüşün aşağı yönlü bir düzeltme hareketi, bir kar realizasyon dediğimiz bir durumun olacağını sinyalini veriyor diyebilirim. Petrolde de böyle bir analizimiz var. Kısa vadeli aşağı yönlü hareketlerini bekliyoruz diyebilirim. Umarım videomuz faydalı olur. FX Expansion YouTube kanalımıza abone olmanızı ve videolarımızı beğenmenizi sizlerden istirham ediyoruz. Herkese iyi çalışmalar, bol kazançlar, kolay gelsin.